Merhaba Webrazzi seyircileri, Las Vegas'tayız, C E S fuarındayız. Burada öne çıkan gelişmeleri sizlere aktarıyoruz ama bir önemli konu var ki tüm dünyanın önem verdiği ve ilgi gösterdiği mobility konusu. Burada öne çıkan ürünleri, öne çıkan girişimleri bu haberimizde bulabileceksiniz. Liste halinde sizinle paylaşıyoruz. İyi seyirler.
Mobility konusundaki ilk gelişmelerden bir tanesi Togg'un yaptığı lansmandı. Gürcan Karakaş'ın sunumuyla başlayan lansmanda Togg prototip sedan aracını gösterdi. Araç oldukça ilgi çekici olmasına karşılık belirtelim, araç seri üretimde olmayacak, sadece vizyon bir araç olmuş olacak. Ekranı, iç döşemesi ve detayları oldukça dikkat çekici görünüyor ve oldukça futuristik diyebiliriz. Bir diğer dikkatimi çeken stand Bosch'tu. Dünyanın en büyük yedek parça üreticilerinden birisi olan Bosch, elektrikli araçlar üzerindeki detayları paylaştı. Neler ürettikleri, motor ve diğer aksamları ve oldukça sade ve ilgi çeken bir standa sahipti. Bir diğer nokta ise Bosch'un bisiklet, özellikle elektrikli bisiklet üzerindeki ürettiği aksamlar ve parçalardı. Hatta yazılımdı. E, akü, motor ve donanımların haricinde Bosch bisiklet üreticilerine yazılım servisini de sunuyor. Bildiğiniz üzere geçtiğimiz yıl elektronik bisiklet, elektrikli bisiklet en fazla satan araçlardan birisi olmuştu. Göz dolduran standlardan bir tanesi ise Samsung'daydı. Sadece Samsung değil, bir sürü firmanın mobilite üzerindeki çözümleri yer alıyordu C E S'te. Burada ise Samsung artırılmış gerçeklik odağındaki ekranını paylaştı. Ee, izleyince gerçekten geleceğin nasıl bir heyecan uyandıracağını görmüş oluyoruz. Artırılmış gerçeklikle kişilerin, yayaların yoldan geçişi, yolun takibi ve diğer özellikler mümkün olabiliyor. Bir diğer dikkat çeken stand Hyundai'nin Mobis alanındaydı. Bildiğiniz üzere Boston Dynamics'i satın alan Hyundai, Meta Mobility kavramı üzerinden yeni dünyada mobility'yi tanımlıyor. Buna Metaverse diyebilir miyiz? Bence diyemeyiz. Sadece dijitalde bir görsellik var ama, e, tabii ki bir otomotiv firmasının, e, hem Metaverse'ü hem de mobility'yi bir araya getirmesi oldukça önemli. E, dikkat çeken de bir standa sahipti. Burada ise yeni dünya araçlarından bir tanesini görüyorsunuz. E, oldukça rahat bir kullanıma sahip ve direksiyon hem sağda hem de solda ayrıca kullanılabiliyor Hyundai Mobis'le. Herhalde otomotive odaklanmayan, e, başka da marka kalmadı. Sony iki yıl önce ilk konseptini tanıtmıştı. Bu yılsa ikinci konsepti olan Sony Vision S S U V'yi tanıttı. Toplamda kırk farklı sensör bulunuyor. Otomobilin ötesinde Sony Mobility birimi de kuruldu. Bunun üzerinde artık elektrikli araçlar üzerinde daha fazla geliştirmeler yapacaklarını söylediler. Sadece Apple kalmış oldu. Apple da yakın zamanda Yeni araç özelinde detayları paylaşacaktır diye düşünüyoruz. Aracın tasarımı oldukça ilgi çekici. Beyaz, hatları çok kıvrımlı ve güzel görünüyor. Dikkat çeken araçlardan birisi ise B M W i X Flow'du. Özelliği ise renk değiştirmesiydi. B M W'nin elektrikli araçlar üzerindeki yatırımlarının bir başka yansımasıydı. E-Ink dediği teknolojiyle, e, aracın rengi değişebiliyor. Bu mikrokapsüllerle mümkün oluyor ve insan saçının inceliğinde mikrokapsüller sürekli renk değiştirebiliyor. Benim gözlemimde öne çıkanlar bunlardı. Bir başka haberde, videoda görüşmek üzere. Sevgiler.